Bu memlekette her şey Türk için, Türk'e göre, Türk tarafından ve Türkçe yapılacaktır.
Dayan Türk'üm, yılma sakın. Beklediğin günler yakın.
Güneşin doğduğu yerden bir millet doğruldu. Adı Türk.
Derman olur milletime. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Yıllar var ki ağrımızdır.
Ebediyen sana yok, ırkıma yok istihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Kenetlenin birbirine. Ne mutlu Türk'üm diyene.